Selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sentrozom üzerine konuşacağız. Sentrozomda geçen sene bir güncelleme meydana geldi. Hala bilmeyen arkadaşlarımız varsa eğer ki bu güncellemeyi hani duyurmak amaçlı gerçekleştirmiş olacağız. Bir de sentrozomun genel yapısından bahsetmiş olacağım size. Gelin bakalım başlayalım. Videoya başlamadan öncesinde bir beğen tuşuna basmanızı, bir de kanalımıza abone olmanızı önemli rica edeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi değerli dostlar, sentrozomun şöyle bir önemli kısmı var. Sentrozom biliyorsunuz zarsız bir yapıya sahip. Zarsız bir organel. Biz bakıldığında zarsız olan organelleri iki şekilde inceliyoruz. Bir tanesi ribozomdur. Fakat ribozomun şöyle bir özelliği var. Zarsız olmasına e, istinaden bir de bakterilerde ve arkelerde bulunuyor biliyorsunuz. Bakteri ve arkelerde herhangi bir şekilde başka organel bulunmuyor. Bir de ikinci şeyimiz ne bizim? Sentrozom. Sentrozom ise arkadaşlar kimlerde bulunuyormuş ona bakacağız ama zarsız bir yapıya sahip. Diyor ki hayvan hücrelerinin diyor birçoğunda diyor alglerde çekirdeğin hemen yanında bulunan zarsız bir organeldir diyor. Şimdi burada eskiden mantarlar da vardı değerli dostlar. Mantarlar. Milli Eğitim Bakanlığı o mantarları çıkarttı değerli dostlar. Yani mantarlar da artık yok. Mantarlarda yok o zaman. Bitkiler yazmış mı buraya? Bitkiler de yazmamış dikkat ettiyseniz. O zaman ne diyeceğiz biz? Sentrozom hayvan hücrelerinde var. Birçoğunda diyor da onu salla. Hani hayvan hücresinde bulunuyor. Alglerde bulunuyor arkadaşlar. Çekirdeğin hemen yanında bulunuyor. Şimdi alge sen bitki muamelesi yaptığın için aa alglerde bulunmaz diye de alabilirsin. Aman diyeyim hani kaçırma bu kısmı da. Zarsız bir yapıya sahip. Bir sentrozom birbirine dik olaraktan yerleştirilmiş iki adet sentriyolden meydana geliyor. Sentriyollerden meydana geliyor ve sentrozom oluşuyor. Tamam. Her bir sentriyol dokuz adet üçerli mikrotübülden meydana geliyor. Mikrotübül önemli bizim için. Neden mikrotübül önemli bizim için? Çünkü arkadaşlar hücre iskeleti elemanlarından bir tanesi biliyorsunuz mikrotübül ve aynı zamanda mikrotübül için şunu söyleyeceğiz veyahut da işte mikrofilament, ara filament için şunu söylememiz gerekiyor. Kardeşim bu hücre iskeleti elemanı mı? Evet. Sadece kimlerde bulunuyor bu? Ökaryotlarda bulunuyor. Ökaryotlarda. Prokaryotlarda var mı? Yok arkadaşlar. Dikkat edin bu ayrıntıya da. İşte sinir hücresinde, olgun al yuvarlarda, yumurta çizgili kas hücreleri ve gelişmiş bitkilerin hücrelerinde sentrozom yoktur diyor. Bak şimdi. Gelişmiş bitkilerin hücrelerinde sentrozom yoktur diyor. İlkel bitkilerde bulunabilir anlamı taşıyor mu? Evet, taşıyabiliyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ben hocam diyor ben ne yapacağım diyor. Hani bitkiyi sayacağım mı saymayacağım mı diyor. Haklı olarak tabii ki. Burada size ilkel bitki demesi lazım ÖSYM'nin veyahut da gelişmiş bitki demesi lazım. Bitki dersi yemez abi, tamam mı? Yani size ilkel bitki veya gelişmiş bitki diye belirtmesi gerekiyor. Belirtmezse eğer ki yok şeklinde alacaksınız. Sentrozom hücre bölüneceği zaman eşlenir ve bölünme sırasında kromozomların kutuplar hareketini sağlayan iğ ipliklerini yani mikrotübülleri meydana getiriyor. Şimdi bak buradan da bir anlam çıkartacağım. Sentrozom o zaman hayvan hücresinde veyahut da işte alglerde Ne yapıyor? Mikrotübüllerin oluşumunu sağlıyor. Mikrotübülleri peki bitkilerde ne yapacaktır arkadaşlar? Kim oluşturacaktır? Sitoplazmadaki özel yapılar oluşturacaktır. Tamam mı? Bitkilerde mikrotübül oluşmayacak mı? Elbette oluşacak. Bölünme gerçekleşiyor netice itibariyle, tamam mı? Fakat bunu hayvanlarda, özellikle hayvanlarda kim oluşturacaktır? Sentrozom oluşturmuş olacaktır. Kamçı, sil gibi hücre hareketini sağlayan yapıların oluşumunda rol oynuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu mikrotübülde arkadaşlar tübülin denilen bir protein var. Bunlar bunu ne yapıyor? Sağlamış oluyor. Sentrozom bu yapıların dip kısımlarında yer almakta. O zaman topla gel yapıyoruz. Zarsız bir yapıya sahip bir organel. Mantarlarda bulunmuyor. Prokaryotlarda zaten bulunmuyor değerli dostlar. Ve mikrotübüllerin oluşumunu sağlıyor ve sentriyollerden meydana geliyormuş diyeceğiz. Tamam. Bir sonraki parçamızda farklı bir konu üzerine konuşmuş olacağız. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.